The need to enhance collaboration,
Bakanlarımız da işbirliğinin arttırılması yönünde mutabık kaldılar.
to make it part of the ecosystem and exchange of technology.
E, savunma ekosisteminde karşılıklı teknoloji teatisi üzerinde de mutabık kalındı.
We have been extremely fortunate because your government, President, has given that uh, trust and confidence to our airport authority, M A H B investment, to continue the collaboration with Istanbul Sabiha Gökçen Airport, and we will certainly work hand in hand, as agreed, with the local authorities, the local construction companies and management, because you have shown the spectacular success in both airline and airport management.
E, son derece şanslıyız diye düşünüyorum, düşünüyoruz. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı sizin e, hükümetiniz bize e, şunun e, güvencesini e, verdi. Bizim havaalanı e, havaalanları ile ilgili kurumumuzun İstanbul'daki Sabiha Gökçen Havaalanı'ndaki çalışma ve faaliyetlerine devam edebileceğini söylediniz. Tabii ki Türkiye'deki yerel yetkililerle ve oradaki e, yüklenici şirketlerle ve e, idari kurumlarla işbirliği halinde yürüteceğiz. Çünkü hem e, havaalanı yönetimi konusunda hem havacılık konusunda e, sadece e, baktığımızda Türkiye e, Avrupa seviyesinde, dünya seviyesinde de parlayan bir yıldız haline gelmiş durumda.
Spectacular not only in Turkey, but also seem to be one shining example in Europe and in the world. I've always alerted my colleagues to seek that example.
Hem havaalanı yönetimi hem havacılık konusunda bir örnek teşkil ediyor Türkiye.
When I first uh, began to follow Turkish development and know you personally, uh, the Turkish Airlines was probably considered the weakest and lowest in Europe.
Ben Türkiye'nin gelişimini, kalkınmasını şahsen sizi de ila, e, e, izlemeye başladım. O günden beri bakıyorum, e, Türk Hava Yolları Avrupa'nın en zayıf e, hava yollarından biri olarak görünüyordu ta o zamanlar.
Now, under your stewardship, I don't know what you did, but you were able to transform that to be a leading, um, airline.
Ama sonra siz devreye girdikten sonra sizin liderliğinizle bir dönüşüm gerçekleşti Türk Hava Yolları'nda.
And the airport becomes one of the largest, most efficient, and, um, have secured so many visitors.
Ve e, havaalanına da şu anda e, İstanbul'daki e, çok büyük, en büyük ve çok etkin çalışan bir havaalanı ve on yıldan az bir zamanda inanılmaz bir dönüşüm o alanda gördük.
Just make the transformation of less than ten years. So we will have to learn and share this.
Yani buradan öğreneceğimiz şeyler var.
But beyond that, of course, in the energy with Petronas and related companies, halal, health, and, um, digital, on disaster management, as you have seen, will continue.
Ama artı enerji alanında Petronas'la ve ilgili şirketlerle helal alanında, e, dijital e, gelişim konusunda afet biraz önce bahsedildi zaten.
And finally, on international relations, I have shared with President his concerns about Rohingya and the development in Myanmar.
Afet konusunda e, da işbirlikleri olacak. Ve e, bu arada Myanmar'daki Rohingyalarla ilgili e, gelişmeleri e, konusundaki kaygılarımızı, diğer ilgili e, kıtadaki gelişmelerden dolayı kaygılarımızı da paylaştık.
We pray, inshallah, our initiative with various, uh, colleagues around ASEAN will be able to secure lasting peace and security and justice, uh, in Myanmar.
Kalıcı güvenlik, adalet ve barış e, isteklerimizi, dileklerimizi Myanmar özelinde bilhassa dile getirdik.
And, um, but more pressing is, of course, the reconstruction of Gaza and Palestine.
Fakat e, Gazze konusunda, Filistin konusunda, oranın yeniden inşası konusunda Türkiye bir liderlik şu ana kadar ortaya koymuş durumda.
Turkey has showed leadership. Uh, as we know, they have uh, sent at least hundred ships of equipment and support for humanitarian assistance, which is spectacular.
Ve e, yüz e, gemi dolusu ekipman e, ve e, sair destek e, gönderildi.
It's not done by any other country, as I know.
E, insani yardım olarak Türkiye'den bu inanılmaz bir şey. Yani başka bildiğim hiçbir ülke bu kadarını yapmadı.
And, uh, we will, of course, uh, continue to do Our bit, uh, using the facilities mainly in Turkey, I mean Qatar, Egypt for now.
Biz de kendi açımızdan, kendi üstümüze düşeni yapmaya devam edeceğiz elbette, elimizdeki imkanlardan yararlanarak. Türkiye, Katar, Mısır üzerinden biz de bir şeyler yapmaya devam edeceğiz e, Gazze için.
But as I have mentioned to the President, we will of course support the Jap- Japanese initiative to uh, set up a fund for the reconstruction of Gaza.
Ve Sayın Cumhurbaşkanı'yla da e, konuştuk. E, Japonların da bir girişimi var. Bir e, fon e, oluşturuluyor şimdi.
They are chairing. They have asked us uh, to co-chair what's, what's called East Asia uh, Reconstruction Plan for Gaza and Palestine.
E, Gazze'nin yeniden inşası için. E, siz de e, dediler. E, bu e, Doğu Asya e, Gazze'nin yeniden inşası girişiminin ortak başkanlığını yapar mısınız dediler.
And so thank you again, Shakur, to be here, President. This visit has been extremely meaningful, enriching for us.
Bir kez daha çok teşekkür ediyoruz size. Çok zenginleştirici, bizim için çok anlamlı bir ziyaret oldu.
Um, as I've said yesterday, you have been a dear friend to the family, and I think many Malaysians um, know you and, and have been observing uh, your movements, your story, and uh, taking your statements very seriously.
Dün de söyledim, söyledim. Aile olarak da dostumuzsunuz ve pek çok Malezyalı biliyorum ki sizi tanıyor, biliyor. Bunu da biliyorum. Ee, ve sizin e, yaptıklarınızı, sizin hikayenizi de izliyoruz. Ee, ve söylediklerinizi de ciddiye alıyoruz.
Firm, resolute, strong, and uh, clearly the expression from your strong desire for peace and justice in the world.
Ee, son derece kararlısınız, güçlüsünüz, bunu görüyoruz. Ve net ifade ediyorsunuz kendinizi. Ee, ve ada, dünyada adalet ve barış istediğiniz mesajınızı çok net
President,
Thank you, the Honorable Prime Minister.
veren bir lidersiniz. Teşekkür ederiz efendim.
I now have the honor to invite the President of the Republic of Turkey to deliver his statement.
Sayın Başbakan, teşekkürler. Evet efendim, şimdi Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a söz veriyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başbakan,
His Excellency Prime Minister,
kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum.
esteemed members of the delegations, distinguished members of the press, I greet you all with my warmest feelings, respect and affection.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Salam.
En son iki bin on dokuz yılında ziyaret ettiğim Malezya'da sizlerle yine beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum.
I'm very pleased to be here again in brotherly and friendly Malaysia, which I last visited in the year two thousand nineteen.
Şahsıma ve heyetime gösterilen hüsnü kabulden ötürü Başbakan Enver İbrahim başta olmak üzere tüm Malezyalı kardeşlerimize kalpten teşekkür ediyorum.
And I also would like to express my gratitude to Prime Minister Anwar Ibrahim and all our Malaysian brothers and sisters for their warm and gracious welcome towards me and my delegation.
Geçtiğimiz sene Türkiye ve Malezya arasındaki diplomatik ilişkilerimizin tesisinin altmışıncı yıl dönümünü idrak ettik.
Last year, we celebrated the sixtieth anniversary of the establishment of diplomatic relations between Turkey and Malaysia.
Ancak Türk ve Malay halkları arasındaki dostluk ve kardeşlik bağları asırlar öncesine dayanıyor.
However, the friendship and brotherhood between the Turkish and Malay peoples date back centuries.
Kapsamlı stratejik ortaklık tesis eden iki ülke olarak işte bu kadim ortak tarihten güç alıyor, ecdadımızın ayak izlerini takip ediyoruz.
As two countries that have established a comprehensive strategic partnership, we draw our strength from this ancient shared history and follow in the footsteps of our ancestors.
Önümüzdeki dönemde inşallah kapsamlı stratejik ortaklığımızın ruhuna uygun olarak münasebetlerimizi Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi tesis etmek suretiyle ilerletmeye devam edeceğiz.
And in the forthcoming period, God willing, we will continue to advance our relations in a more effective and institutional manner by establishing the High-Level Strategic Cooperation Council in line with the spirit of our comprehensive strategic partnership.
Bugün yaptığımız görüşmelerde aziz kardeşimle birlikte münasebetlerimizi perçinleyecek adımları değerlendirdik.
During today's discussions, together with my august brother, we have evaluated possible steps that will further strengthen our relations.
Az önce farklı alanlarda sizlerin huzurunda on bir anlaşmayı imzaladık.
And a couple of minutes ago, in your presence, we have signed eleven M O Us, which will solidify our commitments.
Ayrıca irademizi ortaya koyan ortak açıklama da kabul edildi. Türkiye ve Malezya olarak ticaret ve yatırım alanlarındaki hareketliliği ve çeşitliliği kazan kazan anlayışıyla artırma konusunda fikir birliği içerisindeyiz.
And we have also ratified the declaration that showcases our common will. As Turkey and Malaysia, we share a common understanding of increasing the dynamism and diversity in trade and investment under the principle of win-win.
Evvelce beş milyar dolar olarak belirlediğimiz ikili ticaret hacmini şimdi on milyon dolara çıkarma kararını verdik.
We have already surpassed our previous target of five billion dollars in bilateral trade volume, and I think we have jointly decided to take this number up to more than ten billion dollars.
ASEAN bölgesindeki en büyük ticaret ortağımız olan Malezya ile artık on milyar dolarlık sürdürülebilir ve dengeli bir ticaret hacmini hedefliyoruz.
Now with Malaysia, our largest trading partner in the ASEAN region, we aim for a sustainable and a balanced trade volume of at least ten billion dollars.
Bugün düzenlenecek iş forumunun yeni işbirliği modellerine ve yatırım projelerine vesile olmasını diliyorum.
I hope that the business forum, which will be held today, later in the afternoon, will serve as an opportunity for new cooperation models and investment projects.
Savunma sanayi alanında yakaladığımız ivmeyi, teknoloji transferi ve ortak üretim öngören projelerde sürdüreceğiz.
We are determined to maintain the momentum we have achieved in the defense industry through projects involving technology transfer and joint manufacturing.
Firmalarımız tecrübelerini ve ürünlerini her iki ülkenin de faydasına olacak şekilde Malezya ile paylaşmaya hazırdır.
Our companies are ready to share their expertise and their products with Malaysia in ways that would benefit both countries.
Kıymetli basın mensupları, biraz önce tamamladığımız görüşmelerde sanayi ve teknoloji, enerji, turizm, kültür ve eğitim gibi çeşitli alanlardaki ilişkilerimizi de etraflıca ele alıp somut işbirliği imkanlarını bu arada değerlendirdik.
Distinguished members of the press, in our recent discussions, which we have completed, we have examined opportunities for cooperation in various fields, such as industry and technology, energy, tourism, culture, and education. And we have focused extensively on concrete steps to be taken forward.
Turizm alanındaki girişimleri teşvik etme hususunda ortak irademizi teyit ettik.
We have also once again underlined our common goals and objectives and our will.
Malezya'nın ülkemize yönelik artan ilgisini memnuniyetle karşılıyor, daha fazla kardeşimizi Türkiye'de ağırlamak istiyoruz.
We are welcoming the increasing interest of the Malaysian people in our country and look forward to welcoming more of our Malaysian brothers and sisters in Turkey.
Ayrıca beşeri bağlarımızın ilerletilmesinde de bayrak taşıyıcısı hava yollarımızın oynadığı kritik role dikkat çektik.
Furthermore, we emphasize the significant role played by our flagship airlines in strengthening the bonds of brotherhood between our peoples.
Ve Sabiha Gökçen ile ilgili olarak yaptığımız dar kapsamlı görüşmede süratle malum pist İkiye çıkardık.
And with regards to the Sabiha Gökçen Airport in Turkey, <clears throat> we have had bilateral discussions in a comprehensive manner.
Ama şimdi terminali de süratle yapmak suretiyle Sabiha Gökçen'in aynen İGA gibi çok daha fazla uçak sayısıyla inşallah farklı bir zemini oluşturmasını istiyoruz.
We have increased recently the number of the runways up to two, and soon the construction of the terminal building will be completed, and just like uh, İGA, Sabiha Gökçen will be able to operate a larger number of aircrafts by forming a different foundation for tourism and commerce.
Bu sektörde de özellikle işbirliği imkanlarını oluşturmanın gayreti içerisindeyiz.
We are also striving to increase cooperation opportunities in this sector.
Eğitimde YÖK ile Malezya Yüksek Öğretim Bakanlığı arasında kurulmaya çalışılan ortak komitemizin en kısa sürede faal hale getirilmesi konusunda fikir birliğine vardık.
Regarding culture and education, we reached a consensus on the swift activation of the joint committee between the Council of Higher Education of Turkey and Malaysia's Minister of Higher, Ministry of Higher Education.
Ayrıca bölgedeki en büyük Yunus Emre Türk Kültür Merkezi ile Türkiye Maarif Vakfımız vasıtasıyla Malezyalı kardeşlerimize özellikle bağlarımızı güçlendirmekte kararlı olduğumuzu ifade ettik.
<clears throat> And additionally, through the largest Yunus Emre Turkish Cultural Center in the region and the Turkish Maarif Foundation, we will continue to stay close to our Malaysian brothers and sisters and strengthen our existing bonds.
Değerli basın mensupları, iki bin on dokuz yılında ilan ettiğimiz Yeniden Asya girişiminde ASEAN merkezi konuma sahip.
Dear members of the press, as part of our foreign policy approach based on multilateral diplomacy in two thousand nineteen, we have launched the Re-Engage Asia initiative.
Malezya'nın iki bin yirmi beş yılı ASEAN dönem başkanlığını tebrik ediyor.
On this occasion, I would like to congratulate Malaysia on assuming the ASEAN term presidency for twenty twenty-five and trust that it will carry out this responsibility in the best possible way.
Bu görevi en iyi şekilde yürüteceğine de inanıyorum. Bu dönem zarfında ülkemizin ASEAN'la mevcut işbirliğinin daha üst seviyelere taşınmasını arzu ediyor.
During this tenure, I hope that our cooperation with ASEAN will be taken to new heights, and I trust in Malaysia's support in this direction.
Malezya'nın bu yöndeki desteğine güveniyorum. Bugünkü görüşmelerimizde Filistin davası başta olmak üzere uluslararası meseleleri de etraflıca mütalaa ettik.
During our discussions today, we also thoroughly reviewed regional and international issues, particularly Palestine.
Sadece ayni yardımlar konusunda biz şu ana kadar
Just about the humanitarian aid, we have
özellikle yüz gemiyi aşkın ayni yardımı hamdolsun Filistin'e gönderdik.
dispatched more than a hundred vessels to help the people of Palestine.
Ve bu gemiler aynen devam ediyor.
And these vessels
Yine bu yardımlarımızı aynı yardım olarak söylüyorum, göndermeye devam ediyoruz.
will continue bringing humanitarian aid to those in need.
Bilhassa Gazze ve Filistin konusunda Malezya'nın duruşunu takdirle takip ediyoruz.
Gaza and Palestine are the two topics where the Malaysian stance deserves appreciation.
Sorunun özünde İsrail'in işgal, istila ve katliam politikasında ısrar etmesi vardır.
The resolution of the issue depends on ending the Israeli occupation, which remains the core problem.
Daha öncekiler gibi son ateşkes mutabakatında da İsrail'in verdiği sözleri yine tutmadığını gördük.
I think, just like it was previ- it was the case previously, uh, as a result of the latest ceasefire, Israel failed to keep its promises.
İsrail, Filistin topraklarında sürdürdüğü işgale son vermeli ve sebep olduğu zararları da tazmin etmelidir.
The Israeli occupation should end once and for all, and the destruction caused by the Israelis should be compensated.
Bu itibarla bin dokuz yüz altmış yedi sınırları esas alınarak
And
Doğu Kudüs olan bağımsız, egemen ve coğrafi bütünlüğü haiz bir Filistin devletinin vücut bulması şarttır.
In this regard, the establishment of an independent, sovereign, and territorially integrated Palestinian state with East Jerusalem as its capital is essential based on the nineteen sixty-seven borders.
Türkiye ve Malezya bu noktada çabalarını ve Filistin'e desteğini hız kesmeden sürdürecektir.
Turkey and Malaysia will continue their efforts and support for Palestine without slowing down.
Bu düşüncelerle Enver kardeşime biraz önce teslim ettiğim yerli elektrik otomobilimiz TOGG'un Türkiye ve Malezya ortaklığının nişanelerinden biri olmasını ümit ediyorum.
As I conclude my remarks, I hope that the domestic electric vehicle, which is TOGG, which I've just presented to my brother Prime Minister Enver, will become a symbol of Turkish and Malaysian solidarity.
Sayın Başbakan'a ve kıymetli Malezyalı kardeşlerime içten misafirperverlikleri için bir kez daha teşekkür ediyorum.
I would like to once again extend my heartfelt thanks to Prime Minister Enver Ibrahim and our dear Malaysian brothers and sisters for their exceptional hospitality.
Rabbim yar ve yardımcıları olsun diyorum.
I hope, I hope Allah will always be with you.
Ziyaret ve temaslarımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyor.
I hope and pray that this visit and discussions will be a blessing and will yield the most auspicious results for both of our nations.
Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
May you remain in health and peace.
Thank you, Your Excellency. We will now take questions from the members of the media.
Oh,
We will take two questions, one from Malaysian and the Turkish media.
Ekselansları çok teşekkürler. Şimdi medya mensuplarından sorularını alıyor olacağız.
We will start with the first question.
Her e, iki taraftan da birer soru alıyor olacağız. İlk soruyu buyurun sorabilirsiniz.
Introduce yourself.
Assalamualaikum. Hi, Datuk Seri, uh, President Erdogan on the from Bernama.
Hayret Özri.
My first, I have one question each for both of you.
Sayın Cumhurbaşkanım, her birinize birer sorum olacak.
For Datuk Seri, uh, given Malaysia's current role as ASEAN Chair, how do you envision Turkey's role in strengthening ties with ASEAN nations and contributing in cooperation of critical issues such as the reconstruction of Gaza?
Malezya'nın ASEAN'ın dönem başkanlığı görevi e, söz konusu olacağı için Türkiye'nin ASEAN ülkeleriyle ilişkilerini güçlendirme noktasında ne gibi bir rol oynayabileceğini düşünüyorsunuz? Örneğin Gaza'nın yeniden inşası gibi konulardaki mütabakatınızı biraz daha açıklayabilir misiniz?
Okay, my question for President Erdogan. What are Turkey's uh, key priorities in strengthening ties with Malaysia, and how does this align with uh, the country's broader engagement in Southeast Asia?
Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye'nin Malezya ile ilişkilerini güçlendirme noktasındaki öncelikleri nelerdir? Ve Güneydoğu Asya'daki angajmanı bu şekilde nasıl hizalayabilirsiniz?
thank you. ASEAN has taken a position to support urgent this, uh, ceasefire in Gaza.
Çok teşekkürler. ASEAN ateşkesi önceliyordu.
And in the process of reconstruction, we are committed to ensure that adequate support is given.
Ve Gaza'da ateşkes ilan edildikten sonra yeniden inşa çalışmaları başladığında yeterli yardımın sağlanacağında emin olmak istiyoruz.
The Foreign Minister, Tohma Hasan, last month had uh, an engagement with all the foreign ministers where they reiterated that position.
Geçen ay Dışişleri Bakanı bütün ASEAN Dışişleri Bakanlarıyla bir araya geldi ve pozisyonumuzu yeniden teyit etti.
I'll continue engagement with all the leaders so that we can give the adequate support to the Japan initiative to chair with Malaysia for the immediate reconstruction.
Biz bütün liderlerle olan angajmanımızı sürdürüyor olacağız ki böylelikle e, Gaza'nın yeniden inşa e, çalışmalarına gereken desteği sağlayabiliriz. Malezya'nın dönem başkanlığında ASEAN ülkelerini bu noktada seferber edeceğimizden emin olabilirsiniz. Teşekkürler.
Evet, ben de değerli kardeşimin ifade ettiği gibi ASEAN üyesi ülkelerle birlikte bizler Filistin noktasında oradaki Mağduriyeti hep beraber nasıl giderebiliriz?
Thank you. Just like my uh, distinguished brother mentioned, ASEAN member states will be most welcome to move together In order to eradicate the victimization of the uh, Palestinian people in Gaza, how can we be of further help, whether it be humanitarian or financial?
Ayni nakdi ne gibi desteklerde bulunabiliriz? Bu tabii sadece ne Malezya'nın ne de Türkiye'nin tek başına yapabileceği bir şey değil.
It's not a responsibility solely to be assumed by Malaysia uh, nor Turkey.
Ama bütün ASEAN üyeleri hep birlikte el ele verirsek bunun altından kalkarız diye düşünüyorum.
This is not something that we have we can achieve uh, alone, but if we were to move together as the ASEAN nations, we can uh, surmount this enormous hurdle.
Teşekkür ederim.
Thank you.
Thank you.
We will take the next question.
Bir sonraki soruyu alabiliriz efendim Türk medyasından. Buyurun.
Selamünaleyküm. T R T Haber Televizyonu Rasih Turanoğlu efendim.
News Agency.
Malezya bir Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibariyle Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği ASEAN'ın başkanlık görevini devraldı ve Malezya siyasetinde ASEAN gözünde daha güçlü bir grup olma yönünde emin adımlar ilerliyor.
Malaysia is going to assume the term presidency of, uh, has assumed the term presidency of ASEAN as of January the first, twenty twenty-five. And I think Malaysia is moving towards her goals in order to become a much more significant power in this part of the world.
Türkiye ise iki bin on yedi senesinde ASEAN'ın sektörel diyalog ortağı olarak kabul edildi.
And uh, Turkey is now a sectoral dialogue partner for ASEAN.
Güneydoğu Asya ziyaretini sürerken Malezya'da ASEAN'ın bir başkanlık görevini sürdürürken ASEAN-Türkiye ilişkilerinin gelişimi hususunda ne gibi adımlar
As we are visiting Southeast Asia uh, this week, I would like to ask you about the possible development, further development of the relations between Malaysia and Turkey in several sectors.
Az önce ifade ettiğim gibi bu işin iki boyutu var.
Thank you. As I have previously stated, this is a two-dimensional uh, issue.
Hem ayni hem nakdi. Burada her iki
Financial and humanitarian aid is required for Gaza.
ülkede ayni ve nakdi olarak her türlü desteği vermeye, verebileceğimize inanıyorum.
In-kind assistance will be required down the line, and I think we are more than capable of providing anything that is needed.
Bu konuda bunları aramızda görüştük. Özellikle tabii bugün sadece Filistin ve yine bir diğer tarafta Suriye'de altyapı, üst yapı diye bir şey kalmadı.
These are some of the issues we had discussed bilaterally. But we haven't only focused on Palestine, but we also focused on Syria because there is no infrastructure or superstructure left behind.
Her taraf yerle yeksan oldu. Burada atacağımız adımlarla gerek üst yapıda gerek altyapıda neler yapabiliriz?
The country was destroyed, and thanks to the steps we might take forward jointly, we can focus on uh, realizing infrastructure and superstructure projects in Syria as well.
Bunu ilgili arkadaşlarımız beraber çalışacaklar ve buna göre de bu adımları atmanın kararını vereceğiz ve verecek.
And our uh, interlocutors will be focusing on these uh, possible uh, scenarios, and we will respond duly.
Teşekkür ederim efendim. Bir sorum da
Thank you so much. And my
Let, let me respond to the first question. The um, position that we take is, of course, uh, enhanced collaboration bilaterally with Turkey.
İlk sorunuza ben de cevap vermek istiyorum müsaade ederseniz. Bizim aldığımız pozisyon tabii ki de e, e, ikili ilişkilerimiz noktasında işbirliğimizi arttırmak ve güçlendirmek hedefini taşıyoruz.
But as uh, alerted, uh, alluded to in the earlier discussion, uh, we have dialogue partners, uh, ASEAN, other than countries in Asia, but also Canada, E U.
Diyalog partnerlerimiz e, var ASEAN çerçevesinde. ASEAN'ın dışında da e, Kanada gibi, Avrupa Birliği e, gibi ortaklarımız var.
And uh, therefore, uh, there has been a call to agency to expand this.
Dolayısıyla bu diyalog ortaklıklarını genişletmek noktasında ASEAN'ın e, beklentileri karşılayacağını e, tahmin ediyorum.
Uh, and I've uh, myself discussed with the Minister of Foreign Affairs of Malaysia to ensure that we bring it up to the heads of Of ASEAN to ensure that there is adequate participation, uh, that we treated uh, fairly as we have treated some other countries, including E U and Canada, New Zealand and Australia, for example, other than India and China and Japan and Korea, to expand this uh, at least as dialogue partners.
E, Malezya Dışişleri Bakanı'yla da bu konuda görüştüm. ASEAN e, üye devletlerinin dünya çapındaki farklı paydaşlarıyla bir araya gelebilmek ve sorumluluğunun paylaşılmasının söz konusu olabilmesini temin etmeye e, kararlıyım. A B ve Kanada gibi ülkelerle de aynı zamanda Yeni Zelanda, Avustralya gibi ülkelerle de Hindistan, Çin, Kore ve e, diğer ülkeler dışında e, mümkün olduğunca diyalog ortaklıklarını geliştiriyor olacağız.
Turkey partner for ASEAN. And this will be given a priority in our discussions.
Türkiye'de bir diyalog ortağı bizler için. Bu bizim için önemli önceliklerin başına geliyor.
On the issue of uh, Gaza, Palestine, of course, as I said, and uh, we will continue.
Gazze ve Filistin konusu söz konusu olduğunda ise daha önce belirttiğimiz gibi e, çalışmalarımızı devam ettiriyor olacağız.
But we are not working in a vacuum. You see, this so-called ceasefire, but then we can continue to observe the intransigence and aggression of Israel.
Bir ateşkes imzalandı ama ateşkes imzalandıktan sonra geçiş dönemi e, s, e, s, dikkatlice takip edilmeli ama İsrail'in agresif e, ve yayılmacı politikaları devam ediyor.
I mean, this is, uh, to me, as I've said, this is a colonization, project colonization. I mean, how much negotiations can you have when the colonizer has not withdrawn?
Burada e, bu süreç nasıl işleyecek? E, sömürgeci oralardan çekilmemişken henüz e, burada ilerleme nasıl kaydedilebilir?
That's one principle. And secondly, of course, this is also the issue of politics of dispossession.
Bunu sormamız gerekiyor. Aynı zamanda
When you rob people's land, people's houses, people's property.
insanların evlerini, insanların ikametlerini, insanların mallarını, mülklerini işgal edip ele geçirirken e, <clears throat> burada sorunun çözülmesi nasıl mümkün olacak?
And um, therefore, there are two issues here we have to resolve. One is immediate uh, humanitarian assistance, but also a, a long-term, just and equitable resolution to the problem.
Dolayısıyla gidilmesi gereken iki yol var. Öncelikle insani yardımların arttırılması ama bir diğer taraftan da uzun vadeli bir e, <coughs> çözümün geliştirilebilmesi şarttır. Çok teşekkürler.
Thank you. And with that, we have reached the conclusion joint press conference.
Efendim, soru ve cevaplarla e, basın toplantımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Thank you once again.
Sorry, I think he, he is to have the second question.
Tekrar sizlere çok teşekkürler.
Sorry.
You have answered my question, Mister Prime Minister. Thank you.
Oh, say thank you.
Siz benim sorumu cevapladınız Sayın Başbakan. Çok teşekkürler.
Excellencies, ladies and gentlemen, thank you once again.
Bayanlar baylar, tekrar çok teşekkürler.
Delegation shall now proceed to the banquet hall for the official lunch.
Öğle yemeğimiz için e, delegasyonumuzu e, yemek salonuna bekliyoruz.